Ve aksesuarı da bir yana bırakınca atıyor baksana. Kimseyi yaklaştırmıyor ve süperi attığı zaman harika, süper attığı zaman tekrar doğuyor. Şu an inanılmaz bir sürü şey yaptı. Fake attı. Süperi aldı. Diğerini attı. Ondan kastı. iki bin can. otuz bir can. Çok yakın. Hakan bayağı güzel oynadı burayı. Aşırı hızlı vuruyor. Yemin ediyorum keşke böyle alabilme durumumuz olsa derken bir anda oradaki Shelly'e saldırdı. Şu an Shelly tek başına orada. Bir anda içine doğacaktır onun. Noob'un tarafında bekliyor. Doldu derken Noob bir anda onu öldürdü. Neler oluyor? Hakan tek başına ortalığı karışmaya devam ediyor. Halen daha süperi var derken süperi attı oradaki Yanis'i. Yanis'i de kesmek üzere. Yanis'i de kesti. Onu da alırsam var ya Hakan harika olur. İçeride Dreb Anas adlı bir arkadaş var. Oraya hemen süper attı Hakan. Bir anda onu da devre dışı bıraktı. Hakan aksiyon attı. Süper atacak. Soldaki Max diğerini öldürdü. Max bir kişiyi daha öldürdü. Şu an Hakan inanılmaz şekilde beklemeye devam ediyor. İki yük kaldı ama Hakan bakalım onu alabilecek mi? on yük Samuray. Çok güzel bir süper. Harika bir süper attı. sekiz bin can. Ama oradan alması çok zor olabilir. Bir tane daha süper attı. Bir süper daha attı. Hakan neler yapıyorsun? Hakan onu alabilecek misin? Bin can. Bir süper daha. Süper alıp sürekli içeri içeri atıyor. O şekilde oha, süperi alıyor, içeride bekliyor ve orada sonsuza dek kalıyor. Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasıl görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte on dokuzuncu sezon Brawl Pass sezonu olarak oyuna yeni gelen Cordelius karakterinin tek hesaplaşmada nasıl bin kupa yapıldığını izleyeceğiz. Ana klanımızdaki Hakan arkadaşımız bin kupa yaparak Türkiye'de ikinci sıraya kadar yükseldi. Ve bu karakteri nasıl solomada bin kupa yaptı izleyeceğiz. Ben karakterin mekaniklerini en son Hakan oynarken görmüştüm. O da mücadeledeydi. Şu an gördüğünüz gibi Türkiye'de ikinci sırada. E, bildiğim kadarıyla süperi atıyor ve atmış olduğu süper içerisinde sadece rakiple baş başa kalıyor. O şekilde birbirlerine saldırıyorlar diye gördüm sonrasında. Ama detaylıca hiç izlemedim. Bu izlemememin nedeni tamamen şu anda çekmiş olduğum videoyu düşündüğüm içindi. Mutlaka birini çekecektim. O da yine Hakan oldu. Hank videosunda da yine Hakan ilk e, yapan kişilerdendi. Onun videosunu kanala atmıştım. Bu sefer de Cordelius savaşçısıyla bin kupa yaptığı maçları izleyeceğiz sizlerle. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü çok farklı bir karakter. Ee, çok güçlü olduğunu düşünüyorum ama solo modda nasıl bir reaksiyon gösterecek onu bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte izleyeceğiz. Hiç daha fazla vakit kaybetmeden hemen ilk maça geçelim. Arkadaşlar ilk maçla birlikteyiz. Ada işgali. Vay canına. Oo, ne kadar hızlı vurdu. Kutuyu çok hızlı aldı. Onu şu anda fark ettim.
Yok canım, aşırı fazla hızlı vuruyor. Ve kostüm inanılmaz güzel. Daha başlangıç kostümü zannedersin bu. Gayet hoş duruyor. Şimdi Hakan'ı görür görmez o Poco Hakan'ı görür görmez spin atmaya başladı derken çalın içerisinde gizlenen Shelly hemen Poco'yu orada kesti. O inanılmaz bir Shelly yoğunluğunu görüyoruz. Bu kadar Shelly içerisinde Hakan ne yapacak? Oo, bir anda saldırdı. Minnesota adlı Shelly'ye bir anda çıktı, saldırdı ve süperini doldurdu. Şimdi süperini atmış olduğu kişiyle baş başa kalacak. Onu biliyorum ben. Şu anda hala orada soğukkanlı bir şekilde bekliyor derken süperinin duvarda geçtiğini, süperinin duvardan geçtiğini de şu anda fark ettim. Ee, ama süperini tutturamadı tabii. Şimdi biraz daha bekliyor içeride. Evet bak, geçen de Hank videosunda da söylemiştim. Hakan'ın oyun tarzı genelde oyunun merkezinde bekliyor. Hiç etliye sütlüye karışmıyor. Aksesuarı bir anda rakibin atışını kesti. Şu anda süperi attı ya. Biz şimdi şu an tekrar olarak izliyoruz bunu. Süperini attığı zaman oyunda kimse kalmıyor. Yani kendi alanında. Ve rakip bildiğim kadarıyla Hakan'ı göremiyor. O yüzden de ondan kaçmaya çalışıyor. Evet, şu anda kaçtı. Şimdi tekrar geriye geldi. Şu anda herkes e, Hakan'ı ve diğer arkadaşı görüyor. O yüzden bu süper gerçekten çok önemli ve aksesuarı da bir anda bırakınca atıyor, baksana. Kimseyi yaklaştırmıyor ve süperi attığı zaman harika. Süper attığı zaman tekrar doğuyor. Şu an inanılmaz bir sürü şey yaptı. Fake attı. Süperi aldı. Diğerini attı. Ondan kastı. iki bin can. otuz bir can. Çok yakın. Hakan bayağı güzel oynadı burayı. Aşırı iyi oynadı ve şu an Hakan resmen oyunun kontrolünü ele geçirmiş durumda ve şu an kimse Hakan'a yaklaşamaz. Çünkü süper atıyor, bir tek sen kalıyorsun. Aşırı hızlı vuruyor. Yemin ediyorum keşke böyle A V M durumumuz olsa derken bir anda oradaki Shelly'e saldırdı. Şu an Shelly tek başına orada. Bir anda içine doğacaktır onun. Noob'un tarafında bekliyor. Doldu derken Noob bir anda onu öldürdü. Neler oluyor? Hakan tek başına ortalığı karışmaya devam ediyor. Halen daha süperi var derken süperi attı oradaki Yanis'i. Yanis'i de kesmek üzere. Yanis'i de kesti. Onu da alırsam var ya Hakan harika olur. dokuz yüksün, bir iki tane tuttursam, bir tane tuttursan onu alacaksın. Hadi. İnanılmaz. Yemin ediyorum şapka çıkartacak bir maç oynadı. İnanılmaz güzel oynadı. Ya abi ne kadar güzel bir savaşçı. Çok kısa şu incelemeyi söyleyeyim. Etrafta bir sürü insan var. Sizin süperiniz doluyor. Dolduğu gibi atıyorsunuz. Rakip sizden kaçıyor. Diğerlerinin yanında gidiyor. Sonrasında siz aksesuar basıyorsunuz. Rakibin atışını engelliyorsunuz. O sırada size vuramıyor. Siz aşırı hızlı mermilerinizle ondan süper kasıp süperi dolduruyorsunuz. Diğerini atıyorsunuz. Fevkalade, fevkalade bir karakter. Hakan da bu maçta çok güzel oynadı. Hemen ikinci maça geçelim.
Evet, ikinci maçla birlikteyiz. Herkes Shelly, bir arkadaşımız hariç. Onda da Primo var. Zaten Hakan'ı saymıyoruz. Hakan Cordelius oynuyor. Kostüm çok güzel. Kostüm çok hoşuma gitti. Yalnız Hakan'ı gören herkes böyle bir spin atıyor, bir dönüyor. Hakan'da kalp omisi de var, onu da aldı. Tamam canı az eyvallah ama bir anda yüksek hasar bırakabilen bir savaşçı. Hakan'ın zaten hiç isimmiş bilmem neymiş asla işi yok. Hani Türk görünce belki takım olabilir. Ama diğer türlü Hakan kimseyi bu modda bayağıdır oynamadığı için tanımıyor. Süperi attı ve Sweeter artık burada kaçabilecek mi? Kaçmaya çalışırken orada Hakan biletini kesti. Şu anda içeride bekliyor. O yükü de zaten hızlıca alacaktır. Zaten içeride yılanlayan olmaz. Herkes içeriye doğru gelir bu haritada. Çünkü kimse e, kör kurşuna gitmek istemez. Vallahi şu an sekiz kişi kaldı. iki yükü de var. Bir anda saldırabilir Hakan. Ama hani bakalım saldırdı. Bekledi. Hakan da şu an spin atıyor çünkü herkes çeli, ortalığın karışması gerekiyor. Karışmadığı takdirde Hakan eğer kendi çok güvende değilse o zaman ortalığı karıştırıyor. Güvendeyse o zaman bir şey yapmıyor. Hakan bir anda sattı. Aksesuarı da bastı. Kendini aldı içeriye. altmış yedi can. altmış yedi can ve Hakan süper bir şekilde onu kesmeyi başardı. Şu an yine ilk maçta olduğu gibi herkesi kendinden soğutuyor. Herkesi kendine düşman ediyor ve bu Hakan'ın yararına oluyor. Çünkü Hakan bu karakteri gerçekten güzel oynadı ilk maç. Bu maçta neler yapacak onu da şu an heyecanla bekliyorum. Süperini doldurdu, alanın içerisine giren insanların ee, e, bu alanın içerisine insanların girmesiyle birlikte süperi doluyor bu karakterin. Onu da yine dediğim gibi şu an öğrendim. Sizlerle birlikte keşfediyor olmam benim için çok çok daha iyi oluyor çünkü of of soldaki Max diğerini öldürdü. Max bir kişiyi daha öldürdü. Şu an Hakan inanılmaz şekilde beklemeye devam ediyor. İki yük kaldı ama Hakan bakalım onu alabilecek mi? on yük Samuray. Çok güzel bir süper. Harika bir süper attı. sekiz bin can. Ama oradan alması çok zor olabilir. Bir tane daha süper attı. Bir süper daha attı. Hakan ne yapıyorsun? Hakan onu alabilecek misin? Bin can. Bir süper daha. Bravo. Bravo. İnanılmaz. İnanılmaz. Süper süper süper. Aşırı iyiydi. Gerçekten Hakan'ın dediği gibi bana dediği şey şu. Semih, o kadar iyi maçlar var ki, o kadar güzel maçlar var ki bu var ya harikulade bir ötesi maçtı. Kaç tane süper attığını ben sayamadım. Hele o atışlardan ne kadar güzel kaçtı. Bir süper daha, dört yüz kırk yedi can, yüz elli sekiz can kala maçı kazanmayı başardı.
İlk maçın yeri ayrı güzel, bu maçın yeri ayrı bir güzel. Hakan'ı bu maç içinde ayrı bir tebrik ediyoruz. Hemen üçüncü maç. Evet, üçüncü maçla birlikteyiz. İlk iki maç harika bir şekilde gitmişti. Oo, Yuto şeyi de aldı zannedersem diyeceğim de bu Hakan'ın şey kostümü herhalde. Bilmiyorum hani hangisi başlangıç kostümü, hangisi e, parayla alınan kostüm, hangisi P E S kostümü dedim hiç bakmadım. P E S'i aldım. Oo, hemen Hakan'a saldırıyorsun. Sen Hakan'a saldırıyorsun. Aha. Şu an her an satılabilirsin. Morto içeride artık kalp de atıyor. Her ne kadar kalp de atsan e, durumun zor kardeşim senin. Oo, o da gelmiş yine dışarıdakine saldırıyor. Şey, içeridekine saldırıyor. Hem de Rus'a saldırıyor. Rus'a saldırmak intihar olabilir. Yuto içeride. Ben de şu anda bekliyorum. Bakalım neler olacak oyunda. Sağdaki ikisi de birbirine ooo süperi atmış öyle bekliyor. Hakan dediğim gibi hani işte yok kardeşim gel kardeşim sen takım olayım gel seni koruyayım falan hiç öyle dertleri yok. Hakan patır kutur oynuyor. Olabildiğince de uzakta durmaya çalışıyor. İlk maçta bayağı bir çalıda beklemişti. İkinci maçta biraz daha böyle güvenli tarafta kalmak istedi. Bu maçta aynı şekilde. Yine ikinci maçta ilk başlarda olduğu gibi güvenli bir şekilde oyunu sürdürmeye çalışıyor derken Rus arkadaş birini daha sattı. Brawler Pro. Yuto'nun zerre umurunda değil hiçbir şey. Süper alıp sürekli içeri içeri atıyor. O şekilde oha süperi alıyor, içeride bekliyor ve orada sonsuza dek kalıyor. Asla doğmuyor. Şey yapmıyor ve sonra dışarı gidip başka bir yere gidiyorlar. Vay canına, böyle böyle oyunun sınırını getirecekler. Zannedersin birbirlerini tanıyorlar. Oha. Şu anda maç tekrarı olduğu için biz bunu görüyoruz. Ama halbuki o şu anda canlı bir şekilde maç oynansaydı asla kimseye gözükmeyecekti. Fira ve Yuto tanıyorlar birbirlerini. O can dolduruyor, o süper dolduruyor ve sürekli birbirlerini atarak hem diğer oyuncuları görmüyorlar hem de diğer oyuncuları diğer oyuncular bunları görmüyor ve şu an oyunun resmen ortasındalar. Gördüğünüz gibi atış yapıyorlar birbirlerine ama denk getirmiyorlar. Süper dolduğu gibi tekrar free atacaktır. Attı bile. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı garip bir şey. Bu karaktere çok acil nerf getirmeleri lazım. Bunlardan bir tanesi şu olabilir. Hızlı bir şekilde süperi dolmaz. Veya bu alanı daha yavaş süper doldurur. Hani bu olayı yapmalarının önüne nasıl geçebiliriz diye düşünüyorlardır bence. Nerf getirdiklerinde nasıl bir şey yapabiliriz diye. Vallahi karakter çok güzel. Ve şu an Hakan da rakip Shelly'ye attı süperi. Süperi atınca diğer arkadaşı da gördü. Mesela Fira. Fira'yı bir anda gördü. Süper basmaya çalışıyor. Basamadı. Aksesuarı attı Hakan. Bir diğer Cordelius da hayatta kaldı. sekiz yük. İnanılmaz şekilde. Hakan yine burayı çok güzel oynadı. Aşırı güzel oynadı. Çünkü Orada en kritik hamle şuydu. Şimdi dedim ya, Yuto, onun da Cordelius var ve sürekli Fira. Yani tanımış olduğu kişiye süper ata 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 oyunu götürmeye çalıştı. Sonra oradan yukarı zıpladı. Hakan en e, şey yaptığı maç başından beri dost olduğu arkadaşını gaz geldiği için sattı, aksesuar attı ve sonrasında o Hakan da ilk süperi attığı zaman rakibin Shelly'sini de gördü orada. Benim ilk dikkatimi çeken şey oldu. Bakın biraz daha geriye saralım. Yuto orada süper attı. Şimdi Hakan da birine süper atacak. Attı. Attı derken Fira'yı gördü bir anda. Fira'ya saldırmaya başladı çünkü o da e, diğer Cordelius'un süperi içerisindeydi. Yani resmen ders niteliğinde bir maç. Şurası harikulade Şampiyonlar Ligi gibi. Hani üç defa geriye sardım burada olanları sizlere anlatabilmek için ve kendimin de fark ettiğini daha iyi detaylandırmak için harika bir şeydi. Gerçekten beklediğime değdi. Hemen bir sonraki maç. Evet arkadaşlar, dördüncü maçla birlikteyiz. Maçlar inanılmaz bir şekilde ilerliyor. Harikulade, harikulade. Hani bu karakterin bende olmasını artık istiyorum ama mecbur beklemek durumundayım. on beş taşım var zaten. Hakan geçen Hank geldiğinde Hank'i de yine almıştı. Çünkü geliyor. Hakan da alacak durum var zaten. Alıyor karakteri. Zaten karakter geldiğinde buff'lı oluyor. Hani buff'lı oluyor derken hani çok fazla... Aha, Seyfullah Hakan'ı tanıyor mu? Hakan kalp attı. Yani şurada Seyfullah satmaz diye düşünüyorum. Satarsa zaten geçen benim videodaki gibi olur Hakan. Tamam, güzel dönüyor o ya. Harika. Ee, ne söyleyecektim ben? Ha. Zaten ilk bir karakter geldiğinde o karakter diğer karakterlere karşı hani gerçek oyuncular tarafından oynanmadığı için o kadar fazla e, ha, test ediyorlardır eyvallah ama bu test en iyi gerçek oyuncular tarafından en az bir gün bile oynanarak bayağı e, iyi bir sonuçla karakterin test durumunu ölçebilirler. Mesela şu anda ilk bir günde ben bayağı gördüğüm şu şekilde bu videoda bu karakter gerçekten inanılmaz. Solda bile böyle şeyler yapıyorsa üç ve üçte aman tanrım neler yapabilir. Ve az önce o arkadaşın yapmış olduğu şey çok garipti. Adam takım arkadaşı değil. Yani şöyle hani takım arkadaşı herkes solo ama hani oyunu oyuncuyu daha önceden tanıyor. İsim gözüktüğü için biliyorsunuz. O Seyfullah'ı sattılar. Ah be, diğer aha diğer arkadaş. Diğer Cordelius sattı. Seyfullah gitti. Ama Hakan'ın umurunda değil. Hakan çünkü bu karakteri içeride çaldı bekleyerek oynuyor. Mesela bakın diğer Shelly de öyle oynuyor. Valla bu da çok iyi bir oyun tarzı. Hank'i de böyle yapmıştı. Tamam, Poyraz Türk onu bekletti. Çıktı, kendini gösterdi. Eğer süper atsa bile Hakan bir anda süper atar. Bir de aksatar, susturur. Bayağı da hasar verir, öldürür. Çok güzel bir karakter. Aşırı tatlı bir karakter.
Ve Hakan da bunu bir K yaptıktan sonra rafa kaldıracaktır. Selamünaleyküm. on yıl sonra belki bir daha oynar Hakan. Of, of, Hakan harikasın. Hakan diğer Hakan diğer Cordelius'u bir anda devre dışı bıraktı. dokuz yüklü Shelly'nin içeriye ortama girişi. O neydi baba? Çok fena. İçeride Dreb Anas adlı bir arkadaş var. Oraya hemen süper attı Hakan. Bir anda onu da devre dışı bıraktı. Hakan aksiyon attı. Süper atacak. Süperi, süperi de attı. Şimdi attı. Bir tane daha süper attı. Yetişemiyorum. Yemin ediyorum yetişemiyorum. Ne güzel şeyler yaptın. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Hemen şuradan başlayalım. Spike var orada. Hemen geldi orada. Spike'a bir tane süperi bıraktı Hakan. Spike adlı oyuncuya bir aksesuar attı. Sen nereye süper atacaksın? He, nereye süper atıyorsun? üç yüz canı kaldı. Hakan'ı bir anda duman etti. Hakan bütün rüzgarı arkasına aldı. Sen nasıl bir karaktersin? Hakan sen nasıl bir oyuncusun? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Doymuyoruz abi, bir daha. Spike geldi, süper attı, kesti onu. Eslam sen nasıl benim Shelly'yi öldürürsün? Hadi küt. Nereye küt? Aksesuarı attı ağzına. Süperi de yapıştırdı orada. Bir süper daha doldurdu. Bir anda Hakan on yük. Artık resmen krallığını ilan etti. Tek başına kaldı. İnanılmaz bir maçta. Ve son maçtayız artık arkadaşlar. Ve son maçı duo oynadı. E, son maçları duo oynadı Hakan. Çünkü a, biraz daha duoda bu karakterin nasıl oynandığını göstermek istedi. Bu zannedersem bin maçı. Çünkü bir tane maç koydu duoda. Hani çok fazla solo oynadı. Duoda nasıl oynanıyor bu karakter, onu da bizlere göstermek için duo girdi. Çünkü bu karakteri alacak olan arkadaşın sayısı çok az. Yani herkes hani pesi bile almak bir mucizeyken artık şu durumda. O Flechazo bizim klanda. Vay canına. Elon Dark o da bizim klanda. Nasıl bir denk geliş. Vay canına. Dediğim gibi solo oynamış olduğu bütün maçlarda Hakan hiçbir oyuncuyu tanımadı. Tanımaya tanımaya oynadı. Tamamen tek başına oynadı. O şekilde bu karakteri bin kupa yaptı. Gördüğünüz gibi. Of, hemen bir anda süper attı. beş yüklü derken öldü Hakan. Son anda bin yüz kırk bir can. Ama Flechazo, Flechazo tamamen bizden, bizim klandan. Çünkü duoda bu şekilde tanıdık arkadaşların gelmesi gerçekten çok işe yarıyor. Mesela şimdi solda hiç tanıdığı kişi yoktu Hakan'ın. Yorumlara bir iki tane çok akıllı arkadaşı şunu yazacağını biliyorum. Geçen videoda da yazdı. Zaten solo isimde gözüküyor. Kolay da kasmak, iyi de kasılıyor. E, oyunculuk yok, sıfır. Tanıdık. Ya, kasılıyor. O video izlemiyor bile ha. Solo Cordelius bin kupa. Nasıl yapabilir? İsim var, tanıyor. Yalnız Hakan bu maç bayağı dağıttı. Solo'nun eseri yok bu maçta. Şimdi dediğim gibi ona süper attığı zaman baş başa kaldığında o da hasar veriyor. O da kaçıyor şimdi has-, e, şey daha mı fazla hasar veriyor Hakan? Dediğim gibi metayı bilmiyorum. Yani karakterin nasıl oynadığını bilmiyorum. Tamamen denk geliş. Mesela bu maç için o söylenebilir. Zaten burada bir kupa oluyor. Dışarıya çıkıyor Hakan. Bu maçta eyvallah. Hani Bizim klandaki arkadaşlar gelmiştir. E geldi, e, şey yapmayacak mı? E, işte hadi siz geldiniz bizim klandansınız, hadi başa göz hemen savaşalım. Siz de hani diğer düşmanlarda öyle mi yapacak? Kesinlikle hayır. Çünkü rakipler de böyle yapıyor. Herkes böyle yapıyor. Lanet olsun, bu sistemde bir kural diye bir şey yok. Neyse ona göre oynuyorsunuz. Kim nasıl kupa kasıyorsa, nasıl bir tarzda ona uymak zorundasınız. Ha uymuyor musun? Hadi erkeklik mi yapıyorsun? Kasamazsın, mümkün değil. Y D'yi çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Her karakteri rank otuz beş yaptıktan sonra adet bir el videonun sonunda solo giriyordu. Bütün elinden geleni yapıyordu ama bir sürü takımlaşmaya karşın hep eksi on üç, eksi on falan yiyordu. Hani altıncı beşinci olduğu maçlar mucize. Kimseye takım olmuyordu, spin atmıyordu. Maalesef ama maalesef bu modda kasmak istiyorsanız bu şekilde oynamanız gerekiyor. Ve bu maçı da e, ana klanda iki arkadaşın gelmesiyle birlikte götürdüler. Birinciliği o arkadaşlar sağlar ve şimdi savaş günlüğünü izleyeceğiz sizlere birlikte. Bakalım savaş günlüğü nasıl olmuş. Hatta şöyle ilk baştan gösterelim sizlere. Duo girmişler. Bak mesela burada beşinci olmuşlar. Bir maç kala. Arda'nın da dokuz yüz doksan dokuz, Hakan'ın da dokuz yüz doksan dokuz derken burada bir maç kala eksi on yemişler. Ondan önceki maç birinci olmuşlar. Aa, Duo oynamışlar biraz. bin on iki Tarabo. Hala Tarabo arkadaşlar. Hala Tarabo. Belli bir noktaya kadar dediğim gibi solo getirdi. dokuz yüz elli kupaya kadar. Ondan sonra duo görmek istedi. Duo'da bu karakter nasıl olacak? Duo'da da göstermiş olalım. Çünkü dediğim gibi bu karakter belli bir süre e, bizim arkadaşlar tarafından alınamayacak. Ben de alamayacağım. Aldıktan sonra bir K kasmak biraz zaman isteyecek. E, o yüzden hatta dur, savaş gününde ne galiba? Genelde Boğtara arkadaşlar. Bu haritada Boğtara fazlasıyla giriyorlar. Fazlasıyla Boğtara giriyorlar burada. Bakın dokuz yüz, dokuz yüz. Harika bir şekilde bu karakter bin kupa oldu. Ben maçlardan aşırı keyif aldım arkadaşlar. Sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. Çünkü terapi gibi maçlar izletti bize Hakan. Duo'da zannedersem etkisi biraz daha düşük. Çünkü bu haritada zaten biliyorsunuz ada işgali. Tarabo mekanı hala da öyle. Ben de burada Tarabo'yu zaten bayağı kasmıştım. Ee, umarız hoşunuza gitmiştir video. yirmi dakikalık bir video oldu. Kesmeyeceğim çünkü gayet güzel maçlar oldu. Çok çok güzeldi. Tam e, böyle heyecanlı bir şey bekliyordum. Denk geldi. Güzel oldu. Bu arada benim de kişisel hesabımda sekiz bin mücevher var. Bunları da harcamam gerekiyor. Şurada bir tane etkinlik vardı. Ha şu etkinlik yok. Burada. altıncı gün yüz mücevhere tıkladım abi, boşa gitti. Tıkladım boşa gitti. Siz dikkat edin. Max yedi bin. Ben de sekiz bin oldu. O sezon sıfırlandı falan. Oradan geldi. Ben bunu harcayacağım. Ne alacağımı az çok arkadaşlar biliyordur. Ee, Mac kostümü nerede? Kamyon Meg'i almayı düşünüyorum. Hala daha fikrim değişmedi. Yeni bir kostüm geldi mi bilmiyorum. Geldiyse de arkadaşlar bana söyler mutlaka. Ee, Meg'e tıkladık burada. Canavar Kamyon Meg. beş bin mücevhere bunu alacağım. Ama buna ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.